Taking it cool and calm. And so we are going.
Yayın varmış. Yayın var. Oh vallahi içime bir soru serpildi. Ay, sulu sepken bir yayına daha hoş geldiniz. Geciktim mi? Oo, bir dakika erken gelmişim. Genelde erken gelirim. Öyle demek ki hoş olmadı ya. Ne haber be? <laughs> Okey. Yayında da bir sıkıntı yok. Her şey şık, güzel. Bugün morelatörlerle geldim. <laughs> Evet. Moderatör arkadaşlar sağ olsun bana sahip çıktılar. Dediler ki abi sen buraları bilmezsin. Seni yerler, hiç ederler. Gel sana sahip çıkalım. Baş göz edelim. 3-5. <laughs> Evet, bugün moderatör arkadaşlar da burada. Kerem var, Burak var, Betül var, Osman var. Var da var diğer arkadaşlarım hep isimleri çok değişik isimler, o yüzden söyleyemiyorum. Misal Ferit'in neden hep adını Ferit diyorsun diye sorabilirsiniz. Çünkü vıtıcın demeyi 2 gün önce <laughs> öğrendim. Aynen. Osman Gültekin de ben değilim. Evet, bugün chatimizde gerek memeler yok, gerek yaraklar yok. Çok üzgünüm sevdalıları için. Moderatör arkadaşlar bunlara <laughs> müdahale edecekmiş. Üye olan dostlara çok teşekkür ederim. Aynı zamanda henüz hala maalesef ki Twitch'ımız onaylanmadı. Bilmem neden yasaklı kelimeler koyacakmışız. Onları da koy. Yasaklı kelimeler. Üf yaparım, cıs yaparım, ağzına biber sürerim. Bu arada moderatör ödemelerini de öğrendim. Vallahi çok ya. <laughs> Daha bir şey kazanmadık. Yok, gerçekten moderatör arkadaşlar son derece gönüllü çalışan insanlarmış. Oğlum ülkede çok işsizlik var. <laughs> İşsizlik falan yok. Arkadaşlar bu işin sevdalıları olmuşlar yani, öyle diyebiliriz. Sağ olsunlar bana da yardım ediyorlar. Tamam, biz de kazanınca vereceğiz. Ama diyeceksiniz ki ulan 10 yıldır peruk takıyorsun hiç mi kazanmadım, Allah belanı versin. Kazandık kazandık, okey tamam. <laughs> Tamam vereceğiz ya. Bir dur ya, bir yayın yapalım. Okey. Ama bazı yerler, ben mesela bir iki tane böyle cıbıldak yayın görmüştüm. Şeyden dışarı olsun. Sözüm meclisten dışarı. Twitch haricinde daha erotizmi bol, şehvetli, daha bize hitap eden aslında yayınlar görmüştüm. Mesela orada bir tane kız şey yapmıştı. Moderatör arkadaşlar kabulse bir onu da konuşalım.
Orada mesela kız şey yapmıştı. Birini mod atıyorum. Kim mod olacak falan dedi böyle. Mod yaptı. Sonra gelsin memeler, popolar. <laughs> Moderatöre ödeme olarak da işte daha pür halini gönderiyormuş. Video falan. Böyle bir ödeme kabul eder miyiz bizim modlar? Ha? Ne dersiniz? Valla. Betül bilmiyorum. Ya erkeğe ne versen gidiyor zaten de Betül mememin fotoğrafını kabul etmez herhalde. Yani zaten videoda var. Abi gördük zaten. Bildiğimiz, hep bildiğimiz memeler. <laughs> Videolarda artık ne kalmadı ki değil mi? Olur diyor ya. Olur mu Betül yapma. Tamam okey tamam. <laughs> Tamam yapacağım bir güzel. Beylere sormuyorum. Onlar da belki şey yaparlar, talep ederler. Yani böyle bir ödeme de var hani aklınızda olsun. Ya niye bu yayınlar hep böyle başlıyor benim ya? Hep erotik porno. <laughs> Ne yapayım abi? Seviyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Twitch'imiz ne yapıyor şimdi? Bizim Twitch'imiz ne durumda? Ben buradan kaç kişi izliyor göremiyorum mesela. Ama görüyorum şöyle 1300 kişi. Güzel. Küçük bir stadyum. <laughs> Çok küçük ama aşırı. Bu kadar. Yani üniversitelerde kapalı şimdi. Bugün maç varmış. Maç izleyemiyormuşuz yayında. Doğru mudur? Niye izleyemiyoruz? Böyle şey olur mu ya? Ben izlemek istiyorum maç. Sizle bir. Çok salakça olmaz mı ya açıkçası hani böyle oturuyoruz maç izliyoruz. <laughs> Amına koyayım hep beraber. Siz buradan arada benim dediğimi duyuyorsunuz. Tehlif. Biri tehlif atar. Tehlif. Nasıl bir şeyse o. Yasak kardeşim maç. Yasak. Her yere yasak be. FIFA oynar gibi maç izlemek. Bak olabilir. Kim kazanır? Türkiye, Hırvatistan. Hırvatistan çok iyi isim değil mi abi? Yani direkt hani yerler bizi gibi. Hırvatistan. Sırp da öyle mesela. Sırp deyince ama Türk de gerçi öyle. Türkler geliyor dedim mi? Bir 10 bin kişi geliyor ama <laughs> en az 10 bin kişi. Öyle bir mantık var. Bazı isimler hakikaten öyle. Mesela ama bak. Mesela bak. Burundi. Burundi mi? Ne? Bruno mu? Neydi o bir ülke vardı ya. Burundi. Belli ok atacak amına koyayım. Burundi. Yani Zimbabwe. Şarkı söyler. Biz de kaçmayız. <laughs> Biruni değil oğlum o başka bir şey. Bazı ülke isimleri hakikaten öyle. Okey. Üniversiteler kapalı şu anda galiba değil mi? Kapalı mı hala üniversiteler? Bilen var mı? Ne diyorsunuz? Modlar kapalı mı ya? Kapalı diye biliyorum.
Vay be. Yo açık. Uzaktan. Ha uzak. Oğlum üniversite hep de böyle oluyor ya. En ufak bir şey oldu mu üniversiteleri kapatalım. <laughs> Bence hep üniversiteler çekiyor. Vallahi bak üniversiteye gerçi gitsen de artık çok üniversite bir tarafı yok bence. Ben Ege'den mezunum bu arada. Ben 2000 kaç girişliydim? Oo çok oldu, unuttum. 2010 girişliyim ben. 2018'de mezun oldum. Neden 8 yıl peki? Oğlum tabii. Oğlum baktım çok hızlı bitiyor. Ve para kazanıyorum. Hiç dedim 6 ay askerlik yapasım yok yani. Uzattıkça uzattım tabii. Sonra askerliği yaptık. Bitti. Neyse. Bak üniversite mesela en son sanki şey gibi geliyor. O herkesin kendi altın çağı gibi geliyor. Ben de mesela öyle hissediyorum. Üniversite bizim son galiba altın çağı biz yaşadık. O festivaller, işte eğlenceler, okula gizli bira sokmalar, marifete bak amına koyayım, övündüğümüz şey. Ama bunları yapabiliyorduk ya valla. Güzel. O gün Sanlısoy konseri. Of bak bunu anlatmam lazım. O gün Sanlısoy geldi. Hala adını Şanlısoy mu Sanlısoy mu bilmiyorum ama bak bir şey söyleyeyim mi? Tabii artık bilmiyorum kaç yaşında ne durumdadır ama ben hani 13 yıl önce gittim okula geldiğinde. Abi böyle bir performans yok ya da biz çok içtik. En son şöyleydi. İşte konserin sponsorları var. Birkaç. Bir tane de Cips markası sponsor. Tam yanımızda. Artık içip söylemekten benim de saçlar uzun burada ha. Şş, rockçıyız. Sallıyoruz böyle sırılsıklamız terden milletin anasını belledik yani. En son konserin aldığı şekil şuydu bak. Biz tam o cips standının yanındayız böyle. Cipsleri bize veriyorlar. Biz kırıyoruz. Taso arar gibi. Açıp döküyoruz millete böyle. Millet birbirinin saçından cips yiyor. Tam bir kıyamet alameti gibi bir <laughs> Yecüc mecüclük amına koyayım o gün. O gün var ya uf efsaneydi. Şimdi nerede? Nerede şimdi bu üniversiteler? Ah be. Ah şimdi. Şimdi vallahi yazık. Şimdi ben bazen mesela DJ'lik falan da yapıyorum böyle. Bazı üniversite toplulukları abi bize de çalar mısın falan diyorlar. Tabii diyorum. Gidiyorum. Ben mesela 11'de başlayacağım. Adamlar 9'da gelmiş, kafaları güzel ya. Dışarıda içmişler yazık. Maddi imkansızlıktan. Böyle döküp döküp herkes böyle yalanıp yutmuş. <laughs> Bir geliyorlar ve 9'da kusuyor. Daha 9. 9'da kimse kusmamıştır amına. Ya neler neler. Üniversiteler kapandı. Kapansın. Okey. Bu arada bu şey de var şimdi.
Twitch'le ilgili hani şey oluyor da mesela of hani sen de mi Twitch? Sen de oğlum bence benim Twitch'e çok geç gelmiş olmam daha sinir bozucu olması lazım. Benim işim bu falan. Yok hayır canım tabii ki de. Ya bu şeyi algılayamıyorlar hani. Çoğu insanla konuşuyorum işte hani böyle yayında ne yapıyorsunuz? Yani hani bunu daha önce de bir reklam konusu etmiştim hatta. Yayında ne yapıyorsunuz? Hakikaten yayında ne yapılıyor gibi bir şey. Aslında çok da ekstrem bir şey yok işte mesela konuştuk hani kimisi oyun oynuyor, kimisi anısını anlatıyor, kimisi muhabbet ediyor. Benim daha böyle serbest, doğaçlama. Bilmiyorum henüz bir konsept geliştirmedim bunun üstüne. Yayında ne yapıyorsunuz? Neden izliyorlar sizi? Yani yeni bir meslek var mesela. Bunu maalesef çoğu geleneksel düşünen insan ya da kafası takılı kalmış standartları insanlar düşünemiyor. Yeni bir meslek var ve bu mesleğin adı kendini sevdir. Bu. Yani hani eskiden mesela artık ünlü olmak için bir çaba göstermen falan gerekiyordu. Artık öyle bir şey yok yani. Hani muhabbetin güzelse yeter yani anasını satayım. Bunun bir para kazanma yöntemi olduğunu ne zaman anlayacaklar? Hiç bilmiyorum yani. Teşekkürler reis. Kral. Kral. Kral da kim? <laughs> Kral şey değil mi ya? Abi demek istemiyorum. Ama saygım da var piçe. Kral ne haber? <laughs> Tam öyle bir hitap. Hitap kral. Tam öyle. Sadıç değil. Onlar yöresel oğlum. Kral. Reis. Bak bunlar böyle şey. Yani hem ezdirmeyeyim kendimi hem de herifte şimdi seveni sayanı var. Ayıp olmasın. <laughs> Hacı mesela. Hacı Eskişehir. Kral reis. Tam öyle bir şey. Güzel ama ismi oğlum. Nicklerinizi okumak istiyorum ama inanılmaz karışık. Ben Instagram hayatımda hiç duymadığım isimler var burada ve artık eskiden ne bileyim oğlum isim konuyordu işte ne bileyim Devil May Cry falan. Şimdi öyle de yok. Rastgele harflere basmış amına koyayım. O kadar mı kullanıcı var lan internette? Buna bak. Hani Instagram'daki kızlara ben böyle şaşkınlıkla bakıyorum. Sizinkiler daha manyakça. Instagram kız nickleri var ya şimdi yeni. Değil mi? Gizemcim bir sakin. <laughs> Çok iyi amına koyayım. Aşırı iyi. Çok seviyorum ya. Gizemcim bir sakin. Sude artık içme falan. <laughs> Nasıl bir mantık amına koyayım? Çok bak bizde ne var? Bizde bak güzel. Yani Ayça 22 vardı bizde amına koyayım. Aynen. Ayça 22. Mehmet 34. Gaziantep'li alt tire. Bu. Bu kadar. Gaziantep. Kim olur öyle? Bu Gaziantep'li. <laughs> Yeter amına koyayım. Alara hep mi böylesin?
Şimdi evet. Tabii ki de bu yayınımızı erotizmsiz bırakmayacağız. Size ya tabii ki de erotizmle alakası yok ama geçenlerde bir markette yemin ederim rastgele, aşırı rastgele bir ürün buldum. Ya bence kesinlikle güler, yani görünce güleceksiniz. Kesinlikle. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Göstereyim mi harbiden? Elimde şu anda. Harbi bak. Bence kesin güleceksiniz ya. Çok saçma bir şey oğlum. <laughs> Çok saçma. <laughs> Bütün yayını parmağımda bununla yapacağım. Çok saçma. <laughs> Bu bir cinsel korunma yöntemi değildir. Öncelikle yani olabilir tabii. Olabilir, bilemem. Yani. Ama bu şey kuzu emzik. Yani kuzuların annelerini emmesi için takılan <laughs> bir aparat <laughs> gerçekten. Ama tabii ki de aklıma çok daha kötü senaryolar geliyordu. Bu aslında benim bir korunma yöntemim <laughs> falan. Yok. Şimdi yeni bir planım var. Yakın arkadaşlarımdan biri nereden keseceğim. Böyle çaktırmadan kondomu. Bunu içine böyle yer değiştir. Bunu koyacağım şöyle katlayıp. Koyacağım. Böyle küçük bir ateşle de böyle şey yapacağım. Kapatacağım, hiç açılmamış gibi. Atacağım cebine birinin, bakayım ne olacak ama. <laughs> Düşünsene. <laughs> Akşam şöyle bir organizasyon yapılıyor. Saha hazır, zemin güzel. Kramponlar giyilecekken. <laughs> Düşünsene ya. Ya Allah aşkına. Kadın ya da erkek. Biriyle birlikte olacaksın. Abi. Şu çıktı ya. Şu delikanlı gibi ne yaparsın? Yerin dibi mi? Yerin dibinin dibi mi artık? <laughs> Ne bir de bunu utanmadan takmaya çalışsana amına. <laughs> Bir saniye. Lambamız mı gitti acep? Hemen şu lambayı bir bununla yayın yapacağız. En son videoya ne diyorsunuz bu arada? Ramazan'la ilgili bir tane daha çektim. O çok iyi olmadı mı? Delikanlı gibi. Vallahi bak delikanlı gibi. Harbi iyi mi kötü mü?
Ha? Şey videosu. Tortu. Onu Karayip Korsanları izleyen var mı aranızda? Harbiden çok iyi oldu. Aşırı iyi oldu. Ya evi korsan adası yaptık. Yani eski tadı yok diyorsun. Oha ya. Yapma oğlum. Evi korsan adası yaptık yani. Hani ve bunu yedirdik. Yani. Bence çok iyi oldu. Ben defalarca izledim. Ya kendi videomu ilk defa bu kadar izledim diyebilirim. Özlemişim. Eski videoların enerjisi vardı. ROM yoktu. Onun yerine Gold kullandık. Gerçekten. Espri çok merak. Neden Celal Şengör'ün selamı var deyince alıyorlar? Delikanlı gibi. Kaç kişi anlamış? Ateist, ateist. Neden? Neden ateist oğlum? Ateist olduğu için mi? Allahsız diye. <laughs> Hayır, alakası yok. Mekan Celal Şengör'ün mekanıydı. Bunu hiçbiriniz <laughs> anlamadınız. Oh. Mikrofon çok patlıyor mu bu arada? Bunu biraz kıssam daha iyi olacak sanki, değil mi? Patlıyor mu çok? Sanırım yok. Okey, her şey yolunda, güzel. Şimdi sevgili dostlar. Okey, ses güzel, şahane. Her şey yolunda. Okey. Ben kaçıyorum o zaman, siz kapatırsınız. Ben yayın şeyini <laughs> vereyim size. Hocam şimdi ben oyun falan oynamayacağım. Özellikle biliyorum bakın Twitch'te falan böyle çok şey var, hani oyun daha çok ya da video izleme. Bunlar yer yer olacak şeyler. Ben daha çok böyle sizlerle sohbet etmek istiyorum. Akşamları çok sıkılıyorum çünkü. İki seçeneğim vardı. Ya Twitch açacaktım ya da <laughs> onu söyleyemiyorum ya. Türk işte bu yasaklardan bu, evet OnlyFans, evet, ya da OnlyFans açacaktım. Çünkü artık Türkçe porno sektörüne yeni bir bakış açısı, yeni bir şey lazım. Yeni bir soluk. Ya harbiden öyle değil mi? Ama delikanlı gibi ya. Ya bilmiyorum, ben burada ağırlığın erkek ya da kadın olması da çok fark etmiyor artık da yani. Hakikaten Türkçe porno sektörüne yeni bir bakış açısı gelmesin mi? Gelsin abi. Bıktık artık, sürekli burayı çekme kardeşim artık. Şunu bir koy bir yere, açı. Salak salak şiveli konuşmalar. Çok kötü ya. Donde koyayım. Dönde. <laughs> Bu ne ya amına koyayım. Bir ülkenin böyle olamaz abi. Bir ülkenin yani olabilir mi ya? Dışarıdan bizi izlese biri. Bak biz izliyoruz mesela işte yabancıları. Hiçbirimiz şey yapıyor muyuz? Yadırgıyor muyuz konuşmayı vesaire? Ne kadar estetikler. Değil mi? Bir de bize bak. Arkana dön de koyayım.
Puh! <laughs> Amına koyayım seni. Koy Allah kahretsin. Seni hayvan seni. Seni öküz seni. Kocan gelmedi mi? Ne diyorsun ya? Kocan mı? Üf. İyi, yemin ederim çok kötü. Buna bir sek. İsimler de çok kötü. İsimlere bari bir çözüm bulalım ya. Gerçekten. İsimler... İyi. Ya ötekilerin ismine bak işte hani. Ne bileyim. Komşu bilmem kim bana öğretiyor. Bak hani işin içinde akademik bir unsur var. Tamam mı? Ya da ne bileyim işte yaramazlık yapan bilmem kimi bilmem neresiyle cezalandırıyor. Yani bir teşbih falan var. Bir de bize bak. Tesisatçı eve gelmiş, kocası evde olmayan kadınla puh <laughs> koyayım seni. Olayı anlatıyor. Allah kahretsin ya. Çok kötü. Bence bunlara bir çare bulmak lazım. Bir tane şey vardı bak. Aynen ben çocukken lisede falan daha hakimdim bu sektöre. Artık uzaklaştım. Libido killer geldi artık vakti. Ya yemin ederim bak bir tane adam hiç uğraşmamış. Hani web sitesini tasarlamış, videoları gömmüş, hiç bakmamış, şey yazmış. Adam kadını sikiyor. Bu kadar. Oğlum ekstrem bir şey yok ki zaten. O işin yani en basic <laughs> hali o amına koyayım. Hani ne bekliyor? Adam kadını sikiyor. Hadi ya. Başka? Bir de arada halini hatırını soruyor falan. <laughs> Amına koyayım böyle porno mu? <laughs> Of ya. Tutuklanmayız değil mi ya bu muhabbetten? Modlar siz de gelin. <laughs> Betül şimdi şey diyor, onun <laughs> sikim ben nereye düştüm ama. <laughs> Yok yok. Vardır değil mi illa burada böyle bu tarz muhabbetler falan filan. Vardır ya, olmaz mı oğlum erkeğin olduğu yerde. Değil mi? Sekmez ya, erkeğin olduğu yer kokacak yani hani. Aynen. Var var, okey, tamam, iyi sevdim. Hadi o zaman şimdi falan. <laughs> Gerçi bununla da yargılansak yine saçma oluyor. Ben hani bu yine bir şey değil hani bak bu suç unsuru, gerçi suç unsuru bir şey yok yine de. Ben maddeye, uyuşturucuya özendirmekten yargılandım. Ben. Gerçekten. <laughs> Size bu hikayeyi hiç anlatmadım hiçbir yerde. Anlatayım bak. Bir gün böyle kapıda işte <laughs> böyle o zaman kız arkadaşım vardı. Aykut dedi seni soruyor 3 kişi falan filan. Hepsi de birbirine ayrı tipler böyle. Ben de çıktım buyurun. Aykut Bey bir şöyle bir yürüyebilir miyiz falan. Kimliği gösterdi. Narkotik.
Şaşırdım ben, hani en beklemeyeceğim sektör. Yani terörle mücadeleyi bile bekleyebilirim. Dediler böyle böyle işte bir şey var falan. Dedim okey, ne yapmamız gerek, işte savcılığa falan. Okey, gittik. Ben şokum zaten hani yani. Aha, neden tam olarak yargılandım bilmiyorum. Hani videolarımda hiç uyuşturucu unsuru falan bir şey de yok ki ya da bir yerde bir söylemim de yok öyle. Neyse. Savcı ifademi tek başıma almadı. Dedi çünkü bu ağır ceza mı dedi, bir şey dedi. Hani bu yani avukatla alınması gereken bir ifadeymiş. Almadı ifademi. CMK avukat atadı falan. Benim avukatım yok ki, ben ne işim olur avukatla, o zamana kadar yoktu yani. Ben masum evde tülbent tak çocuk ol. Böyleyim yani. Neyse. Ondan sonra abi işte ifademi aldı falan. Mahkemeye çıktık. Daha doğrusu o şey ne istedi? Yurt dışı çıkma denetimi istedi benle ilgili. Bana da şey dedi hani yurt dışına gidiyor musun dedi. Yo dedim, hiç merakım yok. Tamam o zaman ben dedi şey istiyorum. Adli kontrol. Ben avukata bakıyorum böyle, ben bayılıyorum falan mı dedim lan yanlışlıkla falan diye. Neyse ondan sonra mahkemede savunmam şöyle oldu. <laughs> Dedim ki işte ifademi ciddi ciddi verdim hani sonra dedim ki hani ya dedim sayın hakim, hani aynı davadan yargılananlar var. Hani Ezhel, ben yani hani bence gayet yeter herhalde. <laughs> Özet o. Yani. Ha, hayır, şey anlamda demiyorum hani bunu işte Ezhel ya da diğer rapçiler özendiriyor anlamında söylemiyorum. Şey anlamında hani onların en azından hayatlarında emareleri var, anladın mı? Hani benim Marionalı çorabım bile yok lan. Ben Mariona'yı samimi söylüyorum görsem derim ki bu kekik mi la bu? <laughs> Bakın ya böyle bir şey. Yani tabii ki de hakim de bana dedi <laughs> yani ama sağ olsun anlayışla karşıladı. Ben kendimi ifade ettim. O da dedi ki tamam dedi, okey senlik bir şey yok. Sen dedi özendirmiyorsun. Uyuyamam seni, hadi sen git bana para ver falan yap dedi böyle. Gittim ben. Yok tabii ki de öyle demedi lan. <laughs> Durduk yere geri gitmeyelim şimdi. Hakikaten öyleydi ama yani bir durum. Ne diyorsun? Ne bodybuilding? Bodybuilding oğlum, şu bodybuildinglik bir tarafım yok benim ya. Bodybuilding. Bodybuildingle ilgili hiç şeyim yok ya. Bilgim yok yani. Ben yıllardır elime ne verirlerse kaldırıyorum. Bir saniye bir bekleyin, şunu değiştirip geleyim. Ay. Ay vallahi.